Karotis arter hastalığının tedavisi nasıl yapılır? Bunun üç aşamalı düşünebiliriz. Bir, herhangi bir şikayeti olmayan, rutin kontrollerde saptanan karotis arter darlığı olan hastalara antiagregan ve antikoagülan tedavi başlanır. Tabii ki bunun yanında mutlaka karotis arter hastalığının risk faktörleri yukarıda saydığımız şekerdir, yüksek tansiyondur, yüksek kan yağları, hiperlipidemi, bunlar ortadan kaldırılması lazım. Herhangi bir iltihabi olay varsa onlar tedavi edilmesi lazım. Bir ileri tetkiklerde saptanan veya nörolojik bulgularla ortaya çıkan karotis darlığında ise cerrahi veya stentleme işlemi uygulamaktayız. Cerrahi işlem boyunda küçük bir kesiyle damar bulup damarın üzerine yapılan kesiyle damarın içindeki darlığa neden olan aterosklerotik plak ve pıhtı tamamen temizlenerek kan akışı sağlanmaktadır. Bu daha en çok tercih edilen ve en etkili tedavi yöntemidir. Cerrahi işlem yapılamayan acil bir durumlarda hastalarımıza stentleme işlemi uygulamaktayız. Bu da damarın içindeki daralmaya neden olan plağı stentle damar duvarı arasına hapsetme işlemidir. Karotis arter hastalığının tedavisi zamanında yapılmazsa hastalarımızda kalıcı nörolojik problemler oluşmaktadır. Hastalarımızın zamanında doktora müracaat etmesi ve tedavisini erken dönemde başlatması hayat kurtarmaktadır.